Değerli basın mensuplarımız, değerli partililerimiz, kuruluşun ve kurtuluşun partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi milli mücadelede doğdu. Herhangi bir siyasi parti olarak değil, savaş meydanlarında bizzat bağımsızlık mücadelesinin ve kendi kendini yönetme iradesinin vücut bulmuş hali olarak ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de Türkiye'nin birinci partisi olarak milli iradenin en büyük temsilcisi ve koruyucusu konumundadır. on dokuz Mart darbesi ve devam eden siyasi yargı operasyonları partimizi halktan ve iktidar yürüyüşünden koparmaya yönelik çabalar bu gerçekliğin karşısında etkisiz ve çaresiz durumda kalmıştır. Son olarak iki yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul İl, İl Kongremize ilişkin verilen siyasi yargı kararları bu çaresiz çabaların son halkası olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir il örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'tir. İl Başkanımız Özgür Çelik, İstanbul'daki delegelerimizin iradesiyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı karar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz, mücadelemizden bir adım dahi geri atmıyoruz. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas, Sivas Kongresi için burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildi ifadesini kullanmıştı. Kurtuluşun ve Cumhuriyetimize giden yolun mihenk taşlarından biri olan Sivas Kongresi Atatürk tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayı olarak ilan edildi. Büyük bir gururla üstlendiğimiz tarihi sorumluluğun farkındayız. Bugün siyasi yargı operasyonlarıyla yol arkadaşlarımızı hapse atıp partimizi mücadele, mücadele edemez hale getirmek isteyenler gaflet içerisindedirler. Cumhuriyet Halk Partisi bir bütün olarak siyasi mücadele programına devam etmektedir. Partimizin Türkiye tarihinin ayakta kalan yegane tanığıdır. İlk kurultayımız olan Sivas Kongresi'nin toplandığı dört Eylül tarihinde başlayıp partimizin resmi kuruluş yıl dönümü olan dokuz Eylül tarihine kadar sürecek kuruluş haftamızda da mücadelemizi kararlılıkla büyütmeye devam edeceğiz. Bugün içinde bulunduğumuz zorlu ve çetin koşullar itibariyle bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz kuruluş haftası olarak kutladığımız dört dokuz Eylül haftasının siyasi anlamı daha da pekişiyor. Hatırlayalım, Kurtuluş Savaşı'nı kazanan, ülkemizi bağımsızlığa kavuşturan ve Cumhuriyetimizi kuran irade, Sivas'ta henüz milli mücadelenin başında milli iradeye dayanmayan herhangi bir yönetimin keyfi kararlarını milletçe baş eğilmeyeceğini söylemiştir. Aradan yüz altı yıl geçti. Milletimiz bugün yine başını eğmiyor, diz çökmüyor, iradesini gölge düşürmek isteyenlere yine geçit vermiyor.
Siyasi ömrünü tüketmiş, milletin gözünde düşmüş küçük bir çıkar grubu on dokuz Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine, milletimizin iradesine ipotek koymak istiyor. Darbeciler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerinden başlayan iktidar yürüyüşünü durdurmak istiyor. Milletimiz ise Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Cumhuriyete ve demokrasiye sahip çıkıyor. Siyasi yargı operasyonları, iftiralar, kumpaslar, tehdit ve şantajlar milletin azim ve kararlılığı karşısında çaresiz kalıyor. Cumhurbaşkanı adayımızı, belediye başkanlarımızı, yol arkadaşlarımızı hapsetmek ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını ne de milletin iradesini zayıflatabilir. Bir asrı aşkın tarihinde kimi zaman darbeciler tarafından kapatılan, kimi zaman mal varlığına el konulan, her türlü saldırılara maruz kalan ama her zaman millet ile dimdik ayakta kalan Cumhuriyet Halk Partisi bugün de bir bütün halinde dimdik duruyor. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi milletle birlikte büyüyor. On milyonlar Türkiye'nin dört bir tarafından iradesine sahip çıkarken nasıl bir ülkede yaşamak istediğini, nasıl bir geleceğin hayalini kurduğunu ortaya koyuyor. Değişim talepleri sokaklara, meydanlara sığmıyor. Kurucu iradenin temsilcisi ve taşıyıcısı olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün yine tarihsel bir sorumluluğu yerine getiriyor. Tarihi boyunca ülkemizi kritik yol ayrımlarından ileri taşıyan partimiz bugün de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında demokrasimizin, adaletin, kalkınmanın ve refahın inşası için çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin seksen bir ilinde, dokuz yüz yetmiş üç ilçesinde, tüm mahallelerinde, köylerinde adım atılmadık yer, çalınmadık kapı bırakmıyoruz. Türkiye İttifakı ruhuyla her toplumsal kesimden, her siyasi görüşten, her meslekten yurttaşlarımızla bir araya geliyoruz. İkinci yüzyılın programını, halkın iktidarının programını birlikte belirliyoruz. Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçle sürdürdüğümüz parti programlarımızı güncelleme çalışmalarını tamamlıyoruz. Altı okumuzun, Atatürk devrimlerinin ve Cumhuriyet değerlerinin rehberliğinde ülkemizi ikinci yüzyıla her alanda ayağa kaldıracak devrimci bir vizyonu oluşturuyoruz. Şimdi bu vizyon ile birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerini, hayallerimizi, hedeflerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirme zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanıdır. Ülkemizi kalkından, kalkındırma ve milletimizin özlemini çektiği refaha kavuşturma zamanıdır. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşıma zamanıdır. Buradan Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve milletimize verdiğimiz sözü tekrarlıyoruz.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, yol arkadaşlarımız ile birlikte mücadele ettiğimiz on milyonlarla ülkemizin gelecek güzel günlerini hep birlikte kuracağız. Biz hep birlikte başaracağız. Birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi halktır. Burası da halkın evidir. Halkın evini kimseye teslim etmeyiz. Kayyumlara teslim edecek bir Cumhuriyet Halk Partimiz yoktur. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.